Evet, kritikteyiz, hemen iletişim adreslerimizi hatırlayalım hep birlikte: 0539 570 37 07, www.kanald.com.tr'den bize ulaşabilirsiniz. Evet, bugün de dün gibi aynı sevgili Melisa'nın geçim sıkıntısı çektiğinden bahsettik ve Gelinim Mutfakta ekibi olarak arkadaşlarımızla yaptığımız toplantı neticesinde Gelinim Mutfakta ailesi Melisacığıma 10 altın bilezik verdi, hediye etti. Bir yarasına merhem olur dedik. İnşallah bir yaranı sarmana yardımcı oluruz
Amin. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
ablacığım. Sonrasında tabii ki sen yaşadığın geçim sıkıntılarını tekrardan anlatınca, gündeme getirince de Tülay Hanım biraz tepki göstermişsiniz.
Yine mi?
Ve neler yaşanmış? Öncelikle bir izleyelim. Ardından enteresan sürprizlerimiz olabilir.
Evet kızlar, burada benim oturma odam. Çocuğumu oda yapamadığım için ona oturma odamda masa sandalyesini koydum. Orada yiyip içiyor.
Ya Melisa şimdi hani bizim biraz durumumuz kötü falan diyor. Bakıyorum eşyaları çok güzel. O çocuğumun odası yok diyorsun. Fazladan oda var. Benim evimde misafir odası yok mesela.
Eşim önceden çalışıyordu. Şu an 4 aydır işsiz. Yani taksit taksit aldığım için de ödüyordum yani her ay taksit taksit. Peşin almadım.
Vallahi ben burada bir lafa girmek istiyorum.
Gir canım.
Aynur Hanım. İnanın benim gelinimin öyle yatak odası yok.
Büyük oğlanın engelli okulu var. Hepsini o karşıladı.
Hem engelli okulunda bunların boğazlarına mı baksın, eşyalarını mı alsın?
Evet, daha buraya geldi.
Sen kimi kandırıyorsun Allah aşkına Aynur Hanım? Sen burada kendini acındırıyorsun.
Niye acındırayım?
Ama acındırıyorsun ben.
Varlıklıydım diyorum. O zaman yaptım 4 sene önce.
Melisa sen hani ben merdiven temizlemeye gidiyorum dedin ya. Merak ettim acaba hani geliri nasıl?
Aylık 2 tane merdivenim var. 2400 biri, 2400 de biri.
Ayda ben iki apartman siliyorum diyor. 4200 lira para alıyormuş. Yeter mi o para? Düşünün
Yetmiyor.
Yani bir aylık mutfak masrafını çıkarır.
yani bu kıza. Bu kızın eti ne, bu ne?
Mahalle bir kilo et ne kadar sen biliyor musun?
Ben bir kilo et almıyorum. Ben o kadar zengin değilim. Ben yarım kilo et alıyorum. Bir ay yiyorum.
Kilosu ne kadar diyorum biliyor musun diyorum.
Ben yarım kilo alıyorum, bilmiyorum.
Hayat şartı. Belki bir onlar alamıyor bile mi?
4800 oradan geliyor. 2,5 oradan geliyor. 10.300 oradan geliyor. Onu alıyor, erkek alıyor, kirasına veriyor.
Kiraya gidiyor. Evet.
Bayanın aldığı da zaten elektriğini, suyunu iki kişi.
Elektrik, su, doğalgaz.
Tamam bunlara yeterli. Toptancımdan alıyorum, alıyorum, getiriyorum burada %15 karla satıyorum. Emin ol ki benim bu kadar karım yok ve biz geçinebiliyoruz.
Her şeyi biliyor.
Yok ama doğru, hesap kitap ortada. Ben yine diyorum senin paran kemiksiz bir para. Ben o kadar akşamları sabahın 6'sına gidiyorum.
Nasıl kemiksi?
Akşam 11'de geliyorum, ben o kadar kar yapmıyorum.
Sen yapmıyorsun.
Burada gelinin yatak odasını görüyorum ya. Benim gelinim yatak odası öyle değil.
Al.
Neden? Ben gördüm.
Nasıl? Yok.
Sen pintiliğinden
Maddiyat nasıl
Yok ama yok,
almıyorsun.
alalım?
Nasıl yok?
maddiyet yok. Benim eşim bir dakika.
Pazarı olan her şeysi olur, tamam mı?
Heh. Olmuyor, ben toptancıya çalışıyorum.
Olmuyor. Ne toptancısını?
Toptancılar para istiyorlar, nasıl vereceğim?
De ki bari günlük
Çamaşırlar bedava mı alıyorsun?
Bir dakika,
çalışıyorum ben de.
Ben bedava mı getiriyorum onları oraya, getiriyorum satıyorum.
bir dakika.
Benim oğlum iki işte çalışıyor. Kocam iki işte çalışıyor. Ben çalışıyorum.
Oh ne güzel.
Yine de biz yetiremiyoruz ya.
Evet.
Ama burada gelip de kendimizi acındırmadık.
Bize yetiremiyor işte.
Bizim de yok.
Bizimki bir kişi çalışan bir kişi.
Tülay abla diyor ya benim eşim iki işte çalışıyor, oğlum da iki işte çalışıyor, yetiremiyoruz.
Evet.
Bizim ailede kimse çalışamıyor. Biz nasıl
Neden?
Ama şöyle diyorlar.
yetireceğiz? Biz nasıl kârda olabiliyoruz? Bana bunu açıkla peki.
Ama çalışabilirsin.
Çalışabilirsin.
Ama evet küçük çocuğum var.
Sen diyorsun ya çalış.
Ben de onu sürekli bırakamıyorum.
Ama sen
Gene elimden geldiği kadar da yardımcı
Benim de küçük çocuğum var.
Yani sürekli hani sabah gidip akşam gelebileceği bir tam zamanlı işte çalışamıyorum.
oluyorum yani evime. Evet.
Çünkü bebeği bakmak zorunda.
Aslanım kader
Siz
Bebeğe baba
çalışmıyor ki.
şey mi demek istiyorsunuz? Ben evdeki eşyalarını gördüm. Bence onlar sıkıntı içinde değil.
Evet.
Burada bir yalan mı var diyorsunuz?
Öyle söylüyor.
Ya yalan demiyorum ama o kadar acındıracak kadar da değil.
abartı.
Abartı var.
Abartı var.
Abartı var.
Ne diyorsunuz Aynur Hanım?
Çünkü ev eşyaları bizden daha güzel.
Melisa, bu bir abartı mı?
Anam ben buradan korktum.
Hayır Aslı Hanım.
Yemin ederim bu kadından korktum ben.
Oo.
Ben mi?
Evet.
Doğruları ortaya çıkardığım için değil mi?
Hayır işte.
Doğruları ortaya çıkardım. Sen bana külahımı anlatamazsın, anlatamazsın.
Senin şu vicdanın. Sen şu vicdanın rahat ediyor mu bunları konuşurken?
Evet, rahat ediyor.
Eder onun.
E tamam kaldır hele sen.
Rahatım ben, sen merak etme.
Ha, bu gece rahat uyu.
Evet. Uyuyorum ben.
Sen bu kadar bir fakir kızın üstüne gelmene gerek yok.
Ben hak...
Ayıp.
Mazlum kızın.
Aslanım bize şöyle öğretilmiştir büyüklerimizden, Tülay teyzeye de aynı şekildedir.
Üstüne gelecek bir şey yok. Evet.
Birinin bir yarası varsa, açığı varsa, maddi durumu kötüyse kapatacağız bunu.
Kapatacaksın.
Yani acındıran da kimse yok burada. Çok yanlış kelimeler.
Evet.
Kendilerini asla acındırmadılar burada. Bugün ilk gün geldi, ne dedi dün? Benim dedi bunlara ihtiyacım var, hepimizin var.
Evet.
Kazanmak için geldim dedi, yanlış bir cümle yok.
Elbette ki.
Evet.
Acındıran kimse de yok ortada.
Evet.
Ekipten de bilezik istemedi.
Evet.
Gelinim
Evet.
İstemedi kız.
Mutfakta ekibe hediye etti.
Aynen.
Doğru.
Acındırma kelimesi çok yanlış.
Doğru.
Bir kişinin durumu kötüyse bunu ortaya dökülmez. Tülay teyzenin yaptığı ayıp.
Evet Tuğba. Tuğba.
Bir de şöyle diyorlar bizim de durumumuz yok. Biz söylemiyoruz, etmiyoruz. Oğlu geçen hafta burada 50 bin liralık pastanın içinden çıkmadı mı?
Ha?
Ya.
Aşkım, kıymetlim, bu dünyadaki hazinem. Doğum günün kutlu olsun.
Ay.
Yanında olamasam da doğum günün için sana uzun cümleler kurmam gerekmiyor.
He.
Çünkü...
Çünkü bismillah. Çünkü bismillah.
Seni seviyorum Kader.
Allah seni kahretsin.
Ben de seni çok seviyorum.
Yüksel. Ay, kes. Bana da mı söylemediniz ya? Bu ne? Sana ulaşamıyormuş bu kız.
Yüksel dün geceden beri sana ulaşamıyorum ya.
Saat 12'den beri ulaşamıyor
Kader seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Ya aşkım benim her şeyim.
Ya.
Nerede yokluk?
Gördün mü?
Ah.
Pastadan biz satıyoruz pazarda %15 karla yapıyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. İnanmam. Tülay abla şu an bu stüdyoda en büyük geliri olan kişi.
Evet. Evet Kader. Bir dakika. Evet Kader'cim buna ne cevap vereceksiniz şimdi?
Tuba iki tane işte çalışıyor, kayınbabam çalışıyor, kayınvalidem çalışıyor.
Hayır.
Ben sosyal medyayla ilgileniyorum.
Ama sana senle pastadan çıkıyorlar.
Yani tabii ki de çalıştığımızın karşılığında bir şekilde
Pastadan çıkıyorsunuz.
3 kredi var ya. 3 kredi.
Bir dakika Aynur Hanım söz istiyor.
Pasta.
Bir dakika buyurun
Ama ben
çalışıp çabalayıp
Aynur Hanım. Bir dakika.
Canım sizin var ya yüksekten bakıyorsunuz.
Evet.
Fakiri göremiyorsunuz.
Ben
Tamam mı?
Bir dakika nasıl?
Alnını öpeceğim.
Yüksekten paraları var ya.
Evet.
Evet.
Her şeyler karşılanıyor ya.
Evet.
Bunun asgari ücret bileme değil.
Ya.
Kadın yüksekten baktığı için bunu küçük görüyor. Şey yapıyorsunuz.
Gördürmeyiz.
Gelmişler bilmem neye.
Abartıyor diyor.
aşağılama.
Ama diyor ki bu kadar mağdur olduklarına inanmıyorum diyor.
Evet.
Doğru mu?
üstten görmüyor kayınvalidem kendini aslanım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yani.
Ben üstten
Bak
O da çok zorluklarla çalışıyor.
görmüş olsam,
Evet.
benim kulaklarım küpesiz olmaz, ellerim yüzüksüz olmaz, kollarım dolu olur.
Doğru pastaya
var var.
Yok yani.
veriyorsunuz.
Benim oğlum müsrifliğiyle karşı çıktım mı çıktım.
Sen
Yapacak bir şey yok.
Ya ne oluyor, ne oluyor, yine ne oluyor?
Aha geldi yine.
Ya sen ne zaman geldin?
Ya Allah anne ya anne bak evlilik yıl dönümü
Bu ne rezillik ya? Bu ne yaptın yine ya?
Ya gerçekten.
mahvettin.
Ya sen yine sus sus
Ama bunu bari mahvetme ya.
Yine başlama ya lütfen ya yeter
sus.
Anne.
artık.
Anne.
Bir dakika. Lütfen bir sakin olur musun? Sen bir gelsene.
Aslanım saklandım geldim ya.
Sen bir sakin ol ya. Ayıptır. Kızın doğum günü bugün. Bu nedir orada bir de elin belinde.
Benim zaten yok. Ben her zaman diyorum yok
Var ki veriyorsunuz.
Ya bir dakika Aynur Hanım ne
diyorum.
Aslı Hanım bir şey söyleyeceğim.
dedi? Benim gelinimin sen söyle alyansı bile yok dedi.
Belki bunun tenekeyle altını vardır.
Ha?
Vardır, vardır.
Tenekeyle altını vardır bunun.
Vardır. Pazarcılarda çok para var.
Böyle konuştuğuna göre tenekeyle altını vardır.
Var tabii.
Ya Melisa sen içeride kayınvaliden demiş ki benim gelinim alyansını dahi satmak zorunda kaldı.
Ya.
Parmağında alyansı yok demiş.
Evet.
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 Melisa doğru mu ablacığım?
Doğru.
Evet, çocuğuma kıyafet alabilmek için sattım.
Oy.
Çocuğa kıyafet için.
Evet.
Ne zaman?
Bayram.
Oo. Tüylerim diken.
Ay kuzum. Ne zaman oldu bu yavrum?
3 ay oluyor.
3 ay oldu. Ne yaptın? Ne kadar etti o alyans?
Bileğim zaten ince olduğu için 3, 3,5 mu ne etmişti. Ben de kızıma kıyafet aldım işte.
Evet. Hı.
İhtiyaçlarımızı giderdik öyle.
Aslanım bir şey söyleyeyim.
Heh.
Beni hiç kimse ağlatamaz.
Evet Aynur Hanım.
Ama bak böyle şeyler benim çok zoruma gidiyor. Ağlamaktan kendimi zor tutuyorum. Yemini billah ederim.
Üzülme.
Yani 1 kilo kıyma bile alınamadı dedin. Doğru mu?
Allah kimseyi düşürmesin.
Onlar et bile alamıyor Dedi içeride.
amin. Melisa ablacığım.
Evet Aslı Hanım.
Sen de gıdanı alamıyorsun doğru düzgün.
Evet çok zayıf ya. ben onu söylemek istemiyorum ama çok zayıf ya kız.
Çok zayıf.
Evet.
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen doğru dürüst beslenemiyor musun ablacığım? Yemeğine, içmene. Öyle gözüküyor.
Aslında yiyorum ama Koşturuyorum aynen çocuğun peşinde evde.
koşturuyormuş.
Öyle.
Şimdi
merdivene gidiyorum, temizliğe gidiyorum.
Merdivene gidiyor, evlere temizliğe gitmeye çalışıyor. Bir de gücün de anladığım kadarıyla çok yok yani.
Evet, ne
yani gene elhamdülillah sağlıklıyım. Bir şeyim noksan değil. Allah bundan elden ayaktan düşürmesin.
Amin.
En büyük zenginlik bana göre Sağlık.
Amin. Aferin. En büyük zenginlik, Sağlık.
evet.
Evet.
Ya en büyük varlık şu anda sevdiklerinin yanında yaşıyor olması.
Aynen.
En büyük varlık ablacığım. Veren Allah, alan da Allah.
Aynen.
Bugün var, yarın yok. Kimse bak güzelliğine güvenmesin bir sivilce yeter. Zenginliğine, malına güvenmesin bir kıvılcım yeter demişler.
Aslanım bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen buyurun.
Tülay Hanım'a söylüyorum. Mutlu musun bizi ağlattığın için?
Ben ağlatmadım sizi. Sen kendi kendine timsah gözyaşları döktün.
Aa yeter ama Tülay
Ay ya abartma ya.
Çok ayıp.
Ağlama Aynur abla.
Üzülme anne.
Ya Aynur teyze.
Sen ne istiyorsun bu Aynur?
Ben onlardan bir şey istemiyorum ya.
Orada kayınvalideler odasında ayrı, geldim burada ayrı.
Ya bir şey söyleyeyim.
Ne yapıyor bu
Fazla bir 10 bilezik takıldı. Bu mu zoruna gidiyor? Vereyim ben sana.
Hayır, Hayır ben dedim.
ya ne zoruna gidecek? Zaten bizim dün de tavrımız aynıydı, bugün de aynı.
Aynı evet. Dünden beri dert oldu size şu takılar.
Ben zaten içeride dedim. İyi ki de verdiler dedim.
Yalandan. Asıl
Yönetmenlere, bu Gelinim Mutfakta'ya çok teşekkür ederim.
Seni yollayacağım ben.
Yolla yolla.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi Tülay Hanım'ın da bir tarzı tavrı var ve kendi fikrini o tarzına göre söylüyor.
Kızım.
Tamam mı? Herkes tabii ki fikrini söylemekte özgür ama.
Aslanım bir şey söyleyeyim. O tok olduğu için böyle ötüyor.
Tok.
Evet.
Tok horoz öter.
Tok açın halinden anlamaz mı?
Evet anlamaz.
Aslanım bir şey söylemek istiyorum.
Evet, Melisa'cığım.
Bütün dünya bir araya gelse beni kimse ağlatamaz.
Ağlatamaz.
Ama çocuğum olduğu zaman akan sular durur bende.
Evlat, Evlat.
Evet.
Ağlama anneciğim. Yani şimdi biz burada senin...
Sen benim bebeğimsin.
Tamam sen de üzülme.
Ya of.
Eşin de burada değil mi Melisa?
Evet. Burada.
Kızına bakıyor şu anda.
Evet.
Eşin ismi neydi?
Hasan.
Hasan. Ben Hasan Bey'i buraya almak istiyorum. Mümkün mü? Müsaadeniz var mı? Evet arkadaşlarım bir toparlayalım, bir çağıralım.
Benim var,
Hasan Bey'le de bir konuşalım. Heh, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hasan Bey buyurun. MELİSA'NIN eşi Hasan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel Hasan Beyciğim. Hoş geldin kardeşim.
Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim ablam, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Öncelikle bu arada geldiğin için, bizi de kırmadığın için teşekkür ediyoruz. Şimdi buraya bir şeyleri başarmaya, kazanmaya geldiniz.
Evet.
Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Hiç ayıp değil. Başına gelen de herkesin başına gelebilecek bir
Evet, hayat
Evet, herkesin
durum ablacığım.
herkesin başına gelir.
başına her şey gelir.
Herkesin hayatında inişler ve çıkışlar olmuştur, hepimizin.
Var.
Hep
Benim de, senin de, senin de.
Ben şu an yaşıyorum bile bunu. Çok normal.
Öncelikle şimdi sen ne zamandan beri işsizsin, çalışırken nerede çalışıyordun, ne iş yapıyordun bir anlatabilir misin kardeşim?
4 aydır ben işsizim.
Tamam.
Daha önce farklı farklı işlerde de çalıştım.
Hı hı.
Kafelerde de çalıştım.
Tamam.
Yani ben Bursa'ya geldim geleli hiç boş durmadım.
Evet, Bursa'dasınız.
Sürekli çalıştım.
Sürekli farklı farklı işlerde mi çalıştın?
Farklı farklı işlerde de çalıştım. Forklift işinde çalıştım.
O makineyle araçla yükü kaldırıp başka bir yere koyuyorsunuz.
Evet, evet. Yük kaldırıyorsun, bindiriyorsun, indiriyorsun.
Peki neden bir istikrar olmadı? Neden çıkarıldı? Ne oldu?
Ya bir müdür geldi.
Evet.
Küçülmeye gideceğiz dediler.
Dedi. Evet, şu anda genelde böyle
Klasik.
Aha.
sorunlar var büyük şirketlerde.
Küçülmeye gideceğiz dedi.
Sizden başladılar.
Bizden başladı, ondan sonra döndü kendi adamlarını aldı.
İşte bunlar tartışılacak konu ama burası yeri değil.
Evet.
Şimdi işsizlik maaşına başvurdunuz.
Evet.
Şubat'a kadar işsizlik maaşı alacaksın, doğru mu?
Evet.
Ve evde kira. 10.300 TL işsizlik maaşınız var.
Evet.
Nasıl geçiniyorsun kardeşim?
Valla gündelik işlere gidiyorum. Kahveye gidiyorum.
Evet, orada ne yapıyorsun günlük?
Orada çaycılık yapıyorum.
Tamam.
Çay yapıyorum. Ona öyle geçiniyoruz.
Yani o gün bir mutfak masrafı mı çıkıyor? Nasıl oluyor?
Evet, mutfak masrafı çıkıyor.
Evet.
Kızımın yiyeceği çıkıyor işte, alıyorum.
Az önce eşin dedi ki 3 ay önce ben dedi alyansımı sattım. Senin var mı parmağında alyans?
Yok benim yok.
Sen de mi sattın alyansı?
hepsi.
Yok, ben zaten takamıyorum.
Sen takamıyorsun.
Ha, ben takmıyorum zaten.
Şu anda da alyansın yok.
Yok.
Ay canım benim ya. Ve eşin de alyansını satmış. Ve çocuğuna işte bir takım ihtiyaçlarını almış. Çok da güzel bir kızları var.
Ay dünya.
Allah nazarlardan saklasın.
Allah bağışlasın.
Böyle reklam yıldızı gibi.
Evet.
O kadar güzel ki.
Evet.
Çok güzel.
Ay Allah bağışlasın. Sana da benziyor. Allah bahtını güzel etsin.
Amin.
Amin.
Amin cümlemizinkini.
Şimdi sen ailenin reisisin.
Evet.
Yani bir babasın, çocuğun var. Hiç kolay değil. Bu dönemi ya nasıl atlatıyorsun kardeşim?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Allah yardım ediyor.
Ama abin miydi? Abinin güzel bir işi varmış.
Abi. Evet.
Evet, onundan bir destek alıyor musunuz? Ne sıklıkla alıyorsunuz ya da?
Vallahi ondan şu anda destek alamıyoruz.
Şu an yok.
Onun da durumu iyi değil.
Neden? Yapma ya.
Ha.
Neden böyle oldu? Ay bak şimdi.
Ya bazı sorunlardan dolayı oldu.
İniş çıkış. Sorun yaşıyor o da.
Ha.
Şimdi biraz önce sizin odayı gördük. Oturma odasında çocuğunuzun da beşiği vardı.
Doğru mu?
Yok,
Beşik.
Masası
Masası var.
raf var, bir de masası var, evet.
Masası vardı.
Beşiği.
Beşiği yok muydu?
Beşiği yok, yanımda yatıyor.
Yanında yatıyor. Biraz da büyüdü aslında.
Evet, yanımızda yatıyor aynen.
Ne kadar oldu? 3 yaşında oldu değil mi?
3 yaşında, evet.
Yağmur. Şimdi bebeğinize, çocuğunuza, kızınıza bir oda da yapamadınız
Evet Yağmur.
Yok.
haliyle.
Hayır.
Ya bir baba olarak onun da ağrına gidiyordur şimdi Melisa.
Gitmez mi?
Mesela ilk ne gerekti ve ilk nerede yapamadın, elin kolun bağlandı ve yetemediğini hissettin kardeşim?
Ama ben şu zamana kadar hiçbir zaman şey yapmadım. İşte bu Bursa'da çevrem yok, şeyim yok
Hı.
Yok.
olmadığı için. Ama ben Adana'da olsaydım
Tanıdığı yok.
Ekmeğini taştan çıkartırdı.
ben çıkartırım yani.
Evet.
Tabii. Var o.
Adana'da.
İnanıyorum, evet.
Var.
Ne yapardın mesela?
Ben Adana'da fabrikada çalışıyordum.
Evet.
Yöneticilik yapıyordu abi.
Koskoca fabrika sahibinin sağ koluydum.
Ne diyorsun?
Ya.
Ya.
Evet.
Evet, 5 yıldız.
Bak senin için aslında Melisa eşin de büyük fedakarlık yapmış ha.
Evet.
Evet aslanım.
Çok büyük hem de. Bir
Çok güzel bir işi
Ben
erkek olarak yerini
bırakmış.
Evet.
değiştirmek çok büyük.
kurulu düzenimi bıraktım geldim.
Hı hı.
Ah canım ya.
Ben.
De.
Helal olsun.
Adana'dan Bursa'ya işini bırakıp gelmiş, karısının <clears throat> ailesine yakın olsun diye burada Bursa'da adam çabalıyor. İki, Gelinim mutfaktaya gelmek istemiş karısı.
Evet. Hayalimi gerçekleştirmek için.
Hayalimdi diyor. Bir şeyler kazanmak da başarmak da istedim.
Evet.
Burada olmayı istedim. Kocası almış arkada kızına bakıyor.
Evet.
Ya helal olsun vallahi.
Bak bunlar kıymetli şeyler.
İnşallah dönüm noktası olur.
Bak Aslanım bir şey söyleyeceğim.
İnşallah.
İnşallah.
Geldiğimiz dakika dedi ki bak Melisa üzülme.
Evet.
3 günde kalabilirsin, 4 günde. Sen hayalini gerçekleştir dedi.
Evet.
Ya nasıl destek?
Bu sana yeter dedi. Hiç üzülme ha dedi. İsterse annem seni bulmasın. İstersen elenin dedi.
Helal olsun.
Ah.
Vallahi.
Hiç üzülme dedi. Yeter ki hayalin olsun senin. Bu da şey yapıyordu.
Ah canım benim. Canım. Allah inşallah seni de sizleri de hayalinize kavuştursun ve ben sizin
Evet. Amin.
Yeter mi ya?
yüzünüzün buradan gülerek gittiğini görmeyi Allah'ım bana nasip etsin.
Amin.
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 Benim mutfakta dönüm noktası olsun.
Şimdi benim size bugün çok güzel bir sürprizim daha var.
Evet.
Aa.
Evet.
Ne?
Gelinim Mutfakta programı olarak size çok güzel bir sürpriz daha hazırladık.
Hadi inşallah.
Ay.
Bakalım, heyecanlandık.
İnşallah.
Şimdi telefon attığımızda kim var biliyor musunuz?
Kim?
Bursa'nın en kıymetli, en sevilen sesi, Bursa'nın Tarkan'ı Mehmet Çevik hatta.
Aa. Kim?
Oo!
Mehmetciğim.
Evet.
Aslı ablacığım.
Mehmetciğim, Mehmet'in sesini içeri alalım.
Tamam.
Mehmetciğim ben durumu sana aktardım. Sen de hakimsin mevzuya, biliyorsun.
Evet.
Ben sözü sana bırakıyorum kardeşim.
Ya ablacığım, öncelikle beni yayına bağladığın için çok teşekkür ediyorum. Ben Melisa'ya çok üzüldüm, çok duygulandım.
Hı hı.
Hele bir de Bursa'dan katılması, memleketimden katılması, orada Bursa hakkında güzel şeyler söylemesi, ailesini kendi özelini orada açması beni çok duygulandırdı açıkçası.
Evet, Bursalı Melisa. Evet.
Tabii ki de yardımcı olacağız Bursa'daki birçok...
Hasan Bey de şu an yanımda Mehmetciğim. Sen şu an bizi izleyemiyor olabilirsin.
Öyle mi?
Hasan Bey kocası da yanımda şu anda. Biliyor musun? Şimdi Mehmet Çevik çok iyi bir ses, çok kıymetli bir sanatçı arkadaşım.
Evet. Biz de çelik. Çelik.
Ve kendisi de iki çocuk babası.
Evet.
Maşallah.
Evet.
Hasan ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Karısı Bursalı diye, karısının ailesi Bursa'da yaşıyor ve karısının ailesi hasta diye Adana'daki işini gücünü bırakıyor. Bursa'ya karısıyla birlikte yerleşiyor. Bir çocukları oluyor. 4 sene geçiyor ama burada hiç çevresi olmadığı için işi gücü yok. Sana anlattım. Mevzuyu biliyorsun ve şimdi ne yapabiliriz sözü sana bırakıyorum. Çünkü senin de bir sürprizin var.
O zaman ben de bir ay değil, 2 ay değil, 5 ay değil, 6 aylık kiralarını ben karşılıyorum.
Teşekkür ediyorum.
6 aylık kiralarını ben karşılıyorum. Hasan Bey de burada iş olanakları sağlayacağım. Tabii ki de beni dinleyen, beni izleyen birçok Bursalı dostlarım var şu anda.
Ay.
Çok, çok çevrem var
Oh.
O yüzden Bursa'dan ben sizlere en derin sevgi ve saygılarımı yolluyorum.
biliyorum.
Bütün iş adamları arkadaşlarıma da ulaşmasını sağlayacağım.
Evet.
Ve tabii ki de Hasan Bey'e burada bir iş imkanı sunacağız Bursa'da.
Hah. Ay
Bursa'da onu yalnız bırakmayacağım ben.
Helal olsun vallahi.
Söz veriyorum.
Hasan'a sahip çık Mehmet. Melisa ne diyorsun?
Söz veriyorum, Hasan'ı yalnız bırakmayacağım. Ona çevre de
Ay.
Çok teşekkür ederiz.
edindireceğim.
Bak.
Allah razı olsun.
Ona iş olanağı da sağlayacağım ve 6 aylık kiralarını da ben karşılıyorum.
Ay helal olsun size.
Ay Allah razı olsun senden. Canım kardeşim. Melis.
Ama tabii ki de bu sadece benim yardımımla olacak bir şey değil. Sonuçta çocukları var.
Elbette.
Başka bir ilden gelmişler, Bursa'mıza yerleşmişler.
İhtiyaçları da var.
İmkanları kısıtlı. O yüzden Bursa'daki iş adamı arkadaşlarıma sesleniyorum. Hepsi yardımcı olacaktır.
Seslen.
Hepsi gerekeni yapacaktır. Ben Bursa'ma güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
Ben de
Mehmet. Çok teşekkür ediyorum. Hatta kal Mehmet. Melisa'nın bir sözlerini, duygularını almak istiyorum yavrum.
Aslanım çok duygulandım.
Tabii ki de. Melisa Hanımcığım buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Ne demek?
Buraya aslında gelip bilezikleri kazanmayı hedefliyordum ama bambaşka bir şey çıktı. Sizin vesilenizle, evet.
Bambaşka bir yere evrildi. Doğru.
Sizden de Allah razı olsun.
Melisa'cığım bu neden biliyor musun? Senin kalbinin temizliğinden.
Evet, ben inanıyorum.
Çünkü o kadar güzel insanlar dokunuyor ki şu anda sana orada.
Bravo. Bravo. Hasan Beyciğim, sen de bir şeyler söylemek istersin diye düşünüyorum. Senin de duygularını alalım.
Çok çok teşekkür ederim. Benim için önemli olan çevreydi, işti.
Bak, çok güzel çevresi olan bir
Onu da sağlayacakmış ona.
Bu arada Aslı ablacığım ben programı da izlerken birkaç arkadaşımı falan da aradım.
arkadaşım.
İş arkadaşlarımı da aradım.
Heh.
Bununla alakalı kesin olmadığı için şu an söylemiyorum. Patronlarımı da aradım, mekan sahiplerini de aradım.
Çok güzel. Evet Mehmet, ne dediler?
Ve hepsi yardımcı olacağını söyledi.
Oh helal.
Mehmet çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.
Ben teşekkür ediyorum canım ablam. İyi yayınlar diliyorum.
Hasan, Melisa sana emanet.
Bugün aldığım haberlerle gerçekten çok mutlu oldum. Mutluluğun tarifi ne diye sorsanız tarif edemem, bilmiyorum. Zaten tepkilerimi de gösteremiyorum.
Hasan ne diyorsun ya? Ay vallahi ben sevindim. Gel bir sarılacağım kardeşim sana. Vallahi sevindim.
Allah sizden razı olsun.
Ha canım, canım.
Gerçekten. Vallahi razı olsun.
Evet Hasan Bey.
Allah ne muradın varsa versin.
Sen söyle be Aynur abla.
Ay ben çok duygulandım. Sen çok büyüksün.
Bugün kritikte duyduklarım karşısında hem şok oldum hem çok mutlu oldum. Gelen haberler sanki bana gelmiş gibi mutlu oldum. Umarım çok mutlu olursunuz. Herkes bir yerlerden bir şeyler yapmaya çalışıyor. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Hasan Bey ne hissediyorsun canım benim?
Ama şu anda bir şey söyleyemiyorum heyecanlandım.
Git bir karına sarıl. Ve sarıl, hanımına duygularını söyle. Ne kadar seviyorsun eşini.
Çok seviyorum canım.
Çok seviyorum ya.
İlk gördüğünde sen hani karşılaşmışsın ya Adana'da.
Evet.
Ne hissettin Melisa'yı gördüğünde?
Bir şey söylemedim kendisine.
Ne dedi?
Baktım baktım.
Heh.
Bu ne ya dedim.
Dedim.
Bu nasıl bir güzellik dedim.
<laughs>
Dur.
Evet.
Tutuldum kaldım ya. <laughs>
Aa.
Su gibi masum.
Ben daha önce öyle bir şey olmamıştı bana ama.
He?
Hayat.
Ne diyorsun?
Ya aşk.
Dedim tamam bu.
Sen de onun ölümüne.
Ölümüne. Arkasındayım.
Ya
Ölümüne.
Ya.
helal olsun sana.
Vallahi şimdi güzel de bir şey oldu.
Evet.
He?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu hem de.
Çok.
Vallahi.
Sana çok teşekkür.
Hayatınız çok güzel olsun. Her zaman.
Amin.
Çok büyüksün.
Amin cümlemize.
Şimdi bundan sonra bu gözüne yaş hep mutluluktan değsin inşallah.
Amin.
İnşallah
Senin de
İnşallah.
aslanım.
eşinin de kayınvalidenin de inşallah.
İnşallah.
Güzel kızınla birlikte bence çok güzel şeyler olacak. Vallahi Aynur Hanım
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
bu mutlulukla bir tadım yapalım.
Evet. Evet yapalım.
Yapalım mı?
Hadi bir de gelinini bul.
Hazır
Evet.
Bir de onu bulayım.
mısın? Hadi inşallah.
İnşallah.
Hasancığım bir şey söylüyor musun?
Onu çok seviyorum dünyalar kadar.
Ya.
Ben de seni seviyorum canım eşim.
Şu an enişte de çok heyecan.
Seni Bursalı dostlarımıza emanet ettik kardeşim.
Ha, tamam.
Evet değerli izleyenler, şimdi bu keyifle son tadıma geçiyoruz hem de Aynur Hanım'la.